Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bakın yeni açtım. Saat 1'i geçti, öğleni geçti. Yani bir süre güneş aldı. Bu sabah da çok erken kalktım arkadaşlar. Sıcak da vurdu ama kargo da hazırlamam lazım. Ebru Hanım'ın kargosu var. Bu sabah bit pazarına gittik arkadaşlar. Kadıköy'e. Önceden biliyorsunuz devamlı gidiyordum Tuzla'ya. Sonra oranın yeriyle alakalı bir sorun oluştu. Bilmeyenler için anlatıyorum. Belki gitmek isteyenler falan vardır. Bir taraftan da çiçekleri göstereyim. Sanırım hani başka bir yere kiralayacaklar. Kiralamayla ilgili bir sorun oluştu. Mahkeme kararıyla orası kapatıldı. Neyse bunlar Ataşehir'e taşındılar. Birkaç hafta biz üst üste Ataşehir'e gittik. Geçen hafta gittiğimizde de orası da kapanmıştı. Gerçi bu sefer de kumaş pazarı açılmış. Onlar da çok güzel. Kumaş aldım, çok güzel. 5 liraya kocaman kocaman kumaşlar aldım. Bunlar da niye kurumuş? Su bırakmışım herhalde. Ne diyordum? Kadıköy'de zaten devamlı olan bir bit pazarı var. Gitmeyenler için, yakın olanlar için kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok çok güzel bir yer. Güzel olmasının nedeni de yiyecek pazarı, giyim pazarı hepsi bir arada arkadaşlar. Bir arada derken hani ayrılmış otopark diye kocaman bir yer var. Orada mesela bit pazarı ve bir kısmı yiyecek olarak ayrılmış. Bir kısmı üst taraf giyim olarak. Yani sabahtan girip akşam ancak çıkabilirsiniz. Biz eşimin antrenmanı vardı. Hızlı hızlı gezdik. Yani bit pazarını yavaş yavaş gezdik tabii de yiyecek pazarını hızlı hızlı şey yaptık. Daha giyim yerine hiç gezemedik. Aldıklarımı da göstereyim size. Bunlar böyle köşeye ayrıldı. Yıkanılacak ve bir iki tadilat işleri var. Şöyle bir şey buldum arkadaşlar. Yani şaka gibi bu 25 TL arkadaşlar. Ve üstüne de denk geldi. Aldığım kumaşlardan çok güzel desenli olanlar var. Ondan hemen 100 yapacağım ben bunu. Elimde benim zımba makinem de var. Bu koltuk döşemelerde kullanılan.
O kumaşlar da iyi denk geldi. O kumaşlara da bu bahçe salıncağının falan değiştirebilirim yüzlerini. Şunu da ben kendim dikmiştim. Şöyle. Onu kendim dikmiştim. Yeşil olan kısım yıpranmıştı. O kumaşlardan da buna değişik böyle yastıklar falan yapacağım. Bunu söyledim. Fiyatı 25 TL arkadaşlar.
Dönen bir koltuk.
Nereye koyacağım? Şimdilik buna karar veremedim. Bahçe mi, balkon mu? Bahçede olursa yağmurda devamlı korumam gerekecek. Balkonda olursa bence daha güzel olur. Bunu arkadaşlar devamlı arıyordum zaten. İstediğim bir şeydi. Biliyorsunuz seranın aralık kısmı dar ve böyle dönen bir şey istiyordum. Hani küçük ama dönen bir koltuk istiyordum. <clears throat> Çok pardon. Bunun arkadaşlar Koçtaş'tan da biz baktık, bakıyoruz. Şu anki güncel fiyatı 1.600 veya 1.5 olması lazım. İnanmayanlar bakabilir. Görüyorsunuz. Sadece şurasında hafif bir yıpranmış bir kusuru var. Onları da ben halledebilirim. Diğer yerlerin hiçbirisinde bir şey yok ve rengi de çok güzel. Simli simli altın rengi. Bakın alt kısımlarında, metallerinde bile bir şey yok. Çalışıyordu arkadaşlar. Dönmesi, yükselmesi falan. Bu da arkadaşlar 80 TL. Şimdi burada hatırlamadıklarım olabilir fiyatlarını ama şöyle göstereyim. Şu arkadaşlar, bakın etiketi de üstünde, kullanılmamış. Belli. Bu arkadaşlar 10 TL. Sonra şöyle bir şey aldım. Bunun da saatini ben tamir edeceğim. Epoksi saatler falan yapıyordum. Saat iç mekanizmaları falan elimde var. Bu da çok orijinal bir şey geldi. Çok güzel. Şöyle. Bunu da arkadaşlar 20 TL'ye aldım. Şu arkadaşlar yine kafes kafes görünce dayanamıyorum ben. Bu içinde tuz lambası ile birlikte fişi de var. Onu ayırdım. Ağaca astım. Çünkü bunların hepsini çamaşır suyuyla yıkayacağım. Onu silerim. İkisi birlikte içine koymuştu kafesin. 30 TL'ydi arkadaşlar. Tuz lambasıyla birlikte. Sonra hatırladıklarımdan gideyim. Şu saksı olacak. Bunları delmesi de çok kolay arkadaşlar. Benim en minik el matkabım bile bu saksıları çok rahat bir şekilde deliyor. Ayrıca bizde seramik delici uçlar falan da var ama onun Dip kısmı bu el küçük matkaplara sığmıyor. Yuvarlak oluyor. Bu el matkaplarında köşegenli olduğu için bu seramik uçlardan takamıyorsunuz. Olmuyor. Gerçi prize takılan yine el işi matkap setim de var benim. Onu da işte priz çekmek gerekiyor. Veya balkonda yapmam gerekiyor. Ama dediğim gibi bu tarz toprak olanları çok rahat bir şekilde normal delici uçla delebilirsiniz. Bunun fiyatını söyledim mi? 20 TL. Söylemediysem tekrar söyleyeyim. Bu arkadaşlar deniz kabuklarını da ben çok seviyorum. Bu da arkadaşlar 20 TL. Bakın etiketi üstünde. Sonra yani bu da ya 15 ya 20'dir. Biz zaten fazla vermeyiz bunları çünkü fiyatı bellidir. Şunu da 10 liraya mı ya 5 liraya ya 10 liraya aldı eşim. Şu altlığı çok güzel, kelebekli kelebekli boyanınca harika olacak. Bu da arkadaşlar set bir haldeydi. Şamdanları falan da vardı. Ben tabi saksı olarak baktığım için olaya direkt bunları aldım. Tabi bir iki tadilat yapılacak. Şöyle benim taşlar da çok hoşuma gidiyor. Dayanamıyorum taş görünce de. Bunların da ikisi 40 olması lazım. Yani belki bir ihtimal şunlar daha ucuz olabilir ikisi ama ben 40 diye hatırlıyorum ama diğerlerini bunları falan kesin net hatırlıyorum. <clears throat> Daha aslında arkadaşım da geldi. Onun malzemeleri de arabada. Onları da hafiften bir göstereyim. Şöyle arkadaşlar antika ürünler aldı o. Bunlar Fransa'dan geliyor. Kodları falan bile üstünde. Böyle iki tane küp aldı.
Şunu mesela 5 liraya aldı. Hatırlıyorum.
Bu da böyle yine mumluk gibi bir şey, şamdan gibi bir şey. Bunları bilmiyorum. Bir ara ayrıldık. Bunu da evine yine antika. Şöyle bir şey. Bunu da tam bilmiyorum. Ha, o küplerin ikisini 550'ye aldı arkadaşlar. 550 evet. Şöyle bir şey almış. Bakın ne kadar güzel. Biz eşimle ara ara ayrıldık ondan. Rahat rahat o da istediği gibi gezsin diye şöyle saksı yapmak için almış. Bakın bu tür malzemeyi de çok kolay deliyor o minik matkaplar bile. Öyle yani ne bileyim çiçek bakıyorsanız saksı illa ihtiyacınız olacak. Bence öyle ufak bir el matkabı bulundurun elinizde. Onlar mesela plastikleri de delebiliyor. İlla bir şey kızdırıp delmenize gerek yok. Şöyle eski bir yine antika ürünlerden. Bunu da ne kadar almıştı? Bunu söyleyeceğim size, biliyorum. Kafamı toparlayayım. Şöyle yine o da kafes gibi bir şey aldı. Benim çok sevdiğim saksılardan bu hafta ona devrettim. Normalde ben bunları kaçırmam biliyorsunuz. Ayaklı olan saksılar. Ondan aldım. <clears throat> Şurada yine bir kim şamdan var. Yine antika tarzı bir ürün. Yine böyle üzüm yaprağı şeklinde tabak gibi bir şey ama yani dekor olarak kullanılacak bir şey. Arkadaşlar bunu tam hatırlayamadım. Sonraki videolarda söylerim ama 250 en az bir şeydi. Fazla da olabilir, 350 de olabilir. Çünkü işlemesi, verniği falan yeni yapılmış. Şu an aracın içinde çok fazla görünmüyor ama güzel bir ürün. Şurada da
Tadilat ve vernikle çok güzel olabilecek bir tepsi. Şu kulbunu da tamir edecek.
Bu şekilde arkadaşlar. Şey de göstereyim. Ebru Hanım'ın siparişlerini şimdi hemen götürmem lazım. Ebru Hanım benden yaprak istedi. Yine özellerden Mina, Rainbow, Rosy Crow, Texensis, Shaviana, Mamo Bijin, Minima Blue. Onu yavru olarak koydum, yaprak koymadım. Çünkü elimde vardı. Madiba, Purple Pearl, Red Ruby, Neon Breakers. Şöyle Blue Lotus hediye koydum. Şöyle karışık yapraklar koydum.
Şimdi ben şunları da göstereyim. Bunların kargolarını da hazırlayıp götüreyim artık. Bir de şundan aldık. Bundan da eşimle alacaktık, araçta dursun devamlı diye. Arkadaşlar çantalı balıkçı taburesi. Bu da yani kullanılmışa benzemiyor. Ama yine de yıkayacağım ben bunların hepsini. Ya kullanıldıysa da bir iki defa kullanılmıştır. Bakın ne rengi açılmış. Bakın tertemiz bir şekilde duruyor. Çantalı. Sırtınıza asabiliyorsunuz. Bunların da ikisini 180'e aldı. Böyle yeni olan ürünlerde birazcık daha fazla verebiliyoruz. Ha bir de şu var. Şunu da göstermeyi unuttum. Bu da arkadaşlar sanırım 50 idi. 70 demişti, 50'ye almıştık diye hatırlıyorum. Biz bunu şey mantığıyla aldık. Şu kısmı arkadaşlar, şu ağacın olduğu boşluğa fiskiye yapmayı düşünüyoruz. Şelale yapmayı düşünüyoruz ve objeyi de içinde kullanmayı düşündüğümüz için aldık. Öyle bir şey koyacaktık. O yüzden aldık. En kötü ihtimal yine üstüne saksı konulabilir. Böyle malzemesi de alçı değil. Mika gibi bir şey. Yani onun için hemen boyası da atmaz. Alçılarda boya atma olayı çok oluyor. Belli bir süre sonra tekrardan boyamanız gerekiyor. Yani dökülüyor, vurunca şey yapıyor veya su gelince rengi gidiyor. Neyi gösterecektim size? Mesela ya ben bunu bilerek şu an ellemiyorum. Dışarıda kendi kendine böyle siyahlandı. İstem falan herhalde kışın. Ama bu hali de ne bileyim gözüme güzel geldi. Onun için öyle bıraktım. İlla ki bakın renkleri falan alçılarda gidiyor.
Bugünlük de videom bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.